Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Gündemimizde önemli bir konu var. Ee, büyük tartışmalara da vesile oldu ve oluyor. Bu arada bana da yüzlerce soru geliyor. Yani hocam bu Şeyh Said kimdir? Ne yapmıştır? Vatan haini midir? Neyin nesidir? Yani yüzlerce soru alıyorum. Tabii siyasi bir tartışmayla yeniden gündemimize girdi Şeyh Said. Bilhassa e, o Diyarbakır'da adı bir bulvara verildi. E, bunun üzerine olay çok tartışıldı. Yani böyle bir haysiyetsize, böyle bir şerefsize, böyle bir vatan hainine nasıl işte onun ismini buraya verirsiniz diye müthiş bir tepki meydana geldi. Bunun akabinde İYİ Parti Milletvekili Salim Ensarioğlu olaya müdahil oldu. Yani kendisini bir dini değerimizdir, toplumsal bir değerimizdir, işte bizim bir özel kişimizdir bölgenin. Yani ona bu yapılanları reddediyorum. Yani bir isim belki toplumla kaynaşma açısından bir bunun verilmiş olması bir güzelliktir diye bir yorumlarda bulundu. Bunun üzerine tabii İYİ Parti'den de bu defa Ensarioğlu'na ağır tepkiler geldi ve kendisini tabiri caizse partiden apar topar attılar. Yani atılmasına sebep oldular, gitmesine. Böyle bir durum yine kendisine tabii hem sosyal mecralarda aynı şekilde hain, ihanet, her türlü hakaretler gırla gidiyor. Aslında sevgili dostlar, yani e, tarihi hadiseleri hele aradan böyle e, yüz sene geçtikten sonra değerlendirirken daha ılımlı bakmak lazım. Daha yerine göre objektif bakmak lazım. Hat, şeyleri, eksiklikleri değerlendirmek lazım. Nedir, ne değildir, olay nedir? Hani bir hadisenin sıcaklığı içerisinde işte kendisi vatana ihanetten idam edildi. Şimdi bu böyle mi? Misal, aynı şekilde aynı idareciler tarafından Sultan Vahidettin de vatan haini ilan edildi. Ama dikkat edin, şimdi size bir şey söyleyeyim. Sultan Vahidettin'e bu ülkede ilk defa vatan haini değildi, yanlış yapıldı diyen kimdi? Bakın Bülent Ecevit'ti. Bülent Ecevit'ti. Herhalde Bülent Ecevit bugün bu lafı söylese, bu lafı bugün söylese belki de apar topar partisinden mi atılacak, sabah akşam linç mi edilecek?
Şimdi insan nereye doğru gidiyoruz demekten de kendini alamıyor. Bakın nereye doğru gidiyoruz? Daha böyle keskin kılıçlar bilenmiş birbirlerine saldırır gibi hareketler ki bunlar siyasi partilerde yapılıyor. Yahu siz düne kadar aynı partide, aynı partide kol kola gidiyorsunuz, aynı dava diyorsunuz, aynı heyecan diyorsunuz ve birdenbire bir kişilik yüzünden bu denli kopuyorsunuz, birbirinizi boğacak hale geliyorsunuz. Gerçekten ilmi manada sıkıntılı. Evet, herkes de bugün bir şeyler yazıyor. Yani kimisi hain diyor gidiyor, kimisi başka bir şeyler söylüyor. E, olayı tarihi gerçekleri, gerçekliği içerisinde de biraz değerlendirmek lazım. Şeyh Said kimdir? İsyanı niçin olmuştur? Kim onu bu işe teşvik etmiştir? Neticesi ne olmuştur? Yani şu sualleri inanın ben bugün konuşan, yazan, hain diye bağıran, çağıranlara sorsanız inanın arkadaşlar sıhhatli tek bir cevap verebilecek insanı bilemiyorum. Yani bir ideolojik yapı içerisinde, görüş içerisinde linç etme furyası aynen devam ediyor. Şimdi Şeyh Said kimdir? Şu suale acaba kim ne cevap verecek? Evet, hemen bir anda haindir diye bağırabilirsiniz. Yani ama kimdir Şeyh Said? Evet, Şeyh Said Diyarbakır'ın Piran köyünde doğdu. Babası, dedesi ki dedesi Ali Septi, yine babası Şeyh Mahmud Feyzi ve kendisi bunlar Nakşibendi yolunun şeyhlerinden. Gerçekten çok iyi yetişmiş ilim adamları. Şimdi herhalde size ben işte Şeyh Said ilim adamı derken sizlere hemen bazılarının tabii hemen kafasında gerici, yobaz veya din ilimleri gelebilir. Oysa bakınız şimdi kendisi bir Arapça, Farsça, Türkçe, Kürtçe, Zazaca biliyor. Beş dili ana dili gibi konuşuyor kendisi. Birincisi. İkincisi filoloji, sosyoloji, matematik, astronomi, felsefe. Bakın sevgili dostlar, filoloji, sosyoloji, matematik, astronomi, felsefe. Bu ilimlerde alim derecesinde eğitim görmüş bir alim, bilgin. Şimdi bu kimse böyle ne bileyim lalet tayin hemen gerici yobaz. Ya kime söylüyorsun? Karşında gerçekten ilmi bakımdan çok iyi yetişmiş birisi var. Hem dini bakımdan hem fen ilimleri bakımından çok iyi yetişmiş bir kimse var. Ve bakıyorsunuz bu kimse bin dokuz yüz yirmi beşe kadar ortada bir isyan yok, ortada bir hareket yok. Herhangi bir siyasi faaliyetin içerisinde bulunmamış, bulunmamış ve devletinin yanında, milletinin yanında olduğunu görüyoruz. Zaten bu konuyu araştıranlar neden bu işi yaptığına da şaşırıyorlar. altmış yaşını geçmiş bir kimse, devlet kurulmuş, iki sene geçmiş, bin dokuz yüz yirmi beş, ya birden neden isyana kalkışsın? Şimdi aslında sevgili dostlar, bakın, İngiliz'in faaliyetlerini anlamayanlar, bugün İngilizleri kendisine dost belleyenler, A B D'yi dost belleyenler, Türkiye üzerinde, Osmanlı üzerinde oynanan oyunları çözemezler. Bakınız, Balkanları bizden ayıranlar hangi metotlarla ayırdılar? Arapları bizden ayıranlar veya onları bize karşı kışkırtanlar hangi siyaseti kullanıyordu? Hangi argümanları kullanıyordu? Bunları bilmek gerek. Şimdi bir taraftan söyleriz biz işte İngiliz Lawrence faaliyetleri, pek çok İngiliz o e, Arap ülkesindeki, Osmanlı ülkesindeki ajan faaliyetlerinin her birini biliriz. Bu Lawrence'e Cumhuriyet, yani Osmanlı yıkıldıktan sonra bir görev daha vermişlerdi. Araplar ayrıldı. Neydi o görev? Kendisi o bölgeleri çok iyi biliyor, Osmanlı'yı çok iyi biliyor. Şimdi de Kürtlerle Türklerin arasını açmak dediler. Lawrence bu söze karşı şunu kullandı. Dedi ki, bakınız bu Balkan milletlerini, hatta Arapları ayırmaya benzemez. Türkler bu coğrafyada bin yıldır Kürtlerle birlikte. Et ve tırnak gibiler. Onları ayırt edebilmeniz için yüz yıl çalışmanız lazım. Yüz yıl. İşte İngiliz o yüz yılın fitne tohumunu ta Cumhuriyet'in başlangıcında atıyor, yerleştiriyor. Şu sözü bilmeden bazı hadiseleri değerlendirebilmek mümkün değil. İngiliz ajanları cirit atıyor bölgelerde. Bölgelerde. Onların faaliyetlerini ne kadar biliyoruz? Ne kadar biliyoruz? Ne kadar takip ediyoruz? Neler yaptıklarını. Şimdi yine sorsak, ya Şeyh Said isyanının temel sebebine, inanın herkesin söyleyeceği şey diyecek ki Kürtçülük.
Oysa Kürtçülükle hiç alakası yok. Zerrece alakası yok. Peki olayın içerisinde olanlarda Kürtçü olanlar var mıdır? Vardır. İttihat ve Terakki içinde düşünün. Her türlü mihrak yok değil mi? Her türlüsü var. Çeşit çeşit. Buraya da bir kısım insanlar sızmıştır ki bunları biliyoruz. Araştırmalarda da bunları görüyoruz. Peki Şeyh Said'in ana karşı çıkma sebebi neydi? Hatta onu buna kim teşvik etti? Aslında onu buna kim teşvik ettiğinin soru işareti hala kapalıdır sevgili dostlar. Kimleri kullandılar? Kimleri hareket ettirdiler? Kimleri ne sebeple yönlendirdiler? Burası hala da soru işareti. Ama ben bunun gerisinde Şeyh Said'i bir kısım İngiliz ajanlarının tesirinde kalan bölgedeki insanların tahrik ettiğini düşünüyorum. Ve bunu tahrik ederken de ki Şeyh Said'in bir dini yönü var. Nakşibendi dedik, Nakşibendi dedik, ilmi yönü var, çevresi var. Bakın Erzurum'da, Elazığ'da, Bingöl'de, Muş'ta, Diyarbakır'da pek çok medreselerin bu kişi medreselerin yöneticisi, idarecisi. Çok güçlü bir e, konumu var, nüfuzu var o bölgede. Halifelik kaldırıldı. Bak işin bamteli burada. Halifeliğin kaldırılması tepkinin çok üst düzeyde olduğu bir dönem. Gerçekten. Neden? Çünkü Kürdü, Lazı, Arnavut'u, Boşnağı, Arabı, bakın ne kadar ayrılsak bile devletler olarak halifelik, halifelik konumu bütün Arap'ta dahil, Arabistan'da dahil bizi yine birbirimize bağlayan ve ileride de bağlayacak olan çok önemli bir nokta. Halifeliğin kaldırılması, saltanata bu kadar herhangi bir şey yoktu. Ama halifelikte sanki başsız kalmış, tesbihin başı kopmuş, hepsi taneler bir tarafa dağılmış gibi hissettiler. Bir boşluğun içerisine düştüler. Ve bu pek çok kimse tarafından da dile getiriliyordu. Yani sadece Şeyh Said değil. Bakın bunlar da hilafetin kalkmasına çok taraftar değiller. Mesela Kazım Karabekir Paşa, Rauf Orbay, Fethi Bey, yani bunlar Ali Fuat Cebesoy, bunlar aynı noktadalar ve bunun içerisindeler. Ve bunlar Cumhuriyet'te en önemli hani saç ayağı gibi direkler bunlar. Bunları kim söyleyebilir? Bunlar da aynı noktada. Şimdi burada aslında sadece orada değil, Türkiye'nin her yerinde bir memnuniyetsizlik, hoşnutsuzluk var. Halife kaldırılsın mı? Bakın İngiltere krallığı kaldırmıyor. Bugün de kaldırmıyor.
Hiç kimse İngiltere'ye de işte krallık demiyor. Ama krallığın bütün nüfuzuyla nice ülkeleri idaresi altında tutuyor. Nüfuzu altında tutuyor. Bunu görüyorlar ve bunu söylüyorlar. Sanki başsız kalmanın bir şeyi var. Buna karşı bir tepkiyi görüyoruz. Buna karşı bir tepkiyi. Ve burada işte bir bunları yönlendiren bir tepki, bu tepki bir harekat. Ama işin başlangıcına bakıyorsun, sudan bir sebep. Yani ne için isyan çıktı? O da bakıyorsun sanki isyanın çıkmasını isteyen bir grup var. Bunu da görüyorsunuz. Ne oldu? E bir düğün var. Düğünde işte jandarmalar kadınlara sarkıntılık ediyor. Arada kavgalar çıkıyor. Bir kısım jandarmaları dövüyorlar. Hadiseye karışanlar. Bunları istiyorlar. Şeyh de diyor ki şu anda düğün, bütün bu burada en ileri gelen aşiretlerin şeyleri burada. Dağılsın. Düğün dağılsın. Ondan sonra bunları toplarız. Hatta kimlerse bizler teslim ederiz. Bazı görüşlere göre ise asker kaçakları, asker kaçakları var. Bunlar asker kaçakları. Bu asker kaçaklarını bunlardan istiyorlar. Aslında orada da yine vermeyelim demiyorlar. Biz bunları gönderelim. Devletin eli uzundur. Gittikleri noktada siz bunları toplarsınız. Yani aslında hani şeyh tuttu, kendisine sığınmış olan insanları hepsini teslim etti. Hani şu hale düşmek istemiyor. Bu bölgedeki insanın düşünebileceği bir hususiyettir. Yani bir karışıklık yok aslında. Fakat hayır alalım vereceksiniz derken bir kavga ve iki askerimiz şehit düşüyor. İşte bunun üzerine büyük bir buraya birlik. Neye sevk oluyor? Hemen bir isyana. Ama bu isyanın içerisinde de az önce söylediğim gerekçelerde yine dini meseleler var. Bakın Kürtçülük yok. Bu sonradan Kürtçülüğe çevrildi. İngiliz'in oyunları devam ediyor. Sanki Kürt meselesiymiş gibi lanse edildi. Buraya hasreten dikkat etmek lazım. Ve hatta ilk bir, bir ay olay biraz böyle geçiştiriliyor. Üzerine düşülmüyor. İşte bu arada İnönü'nün Mustafa Kemal'le bir görüşmesi var. Çok önemli bu. Çok önemli görüşmeleri var. Bu görüşmenin akabinde bazı adımlar atılıyor. Nedir o? Bakın, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılacak. Kapatılacak. İşte az önce saydığım isimler Kazım Karabekir Paşa, Rauf Orbay, Cebesoy. Yani bunların her birisi Fethi Bey. Ne oldu bunlar? Vatana ihanetten kapatıldı parti.
Şimdi buyurun. Bu isimleri Türkiye'nin her yerinde, okullarda ve çeşitli yerlerde görür müsünüz? Görür müsünüz? Bunların her biri. Bunlar da vatana ihanetten kapatıldı. Peki buyurun, ne yapacağız biz şimdi? Şimdi ne yapacağız? O parti vatana ihanetten kapatıldı. O zaman her birini ihanet, bütün bunların isimlerini değiştirelim. Kaldırın o zaman. Yani şimdi gerçekten bir yüz sene sonra burada Salim Ensarioğlu'nun hani toplumsal bir yerin değeri, buna düşmanlıkla bugün hala hain bağırtılarla ya germe, germe. Bir şey yürüyor, devlet artık gidiyor, yürüyor. Sen ikinci yüzyıla giriyorsun. Hala ilk günkü o günün sıcak şeyiyle hareket etme. Bakın kırk yıl bizi Türk, Kürt diye boğuşturdular. Dün ihanet diyebileceğimiz nice işler bugün yapıldı. Enstitüler Kürt, enstitü işte Kürt dilini ver. Ya ne oldu? Ne oldu? Ne değişti? Ne değişti? Hepsi teker teker kapandı. Türk, Kürt yeniden bakıyorsun gidiş, geliş, iş. O şeyler unutuldu. Unutuldu. Hangi devirden hangi devire geldik? Biraz daha sağduyulu hadiselere yaklaşmamız lazım. Buyurun Terakkiperver ve İnönü birdenbire başbakanlığa geldi. İnönü hemen başbakanlığa geldi. Ve anında en zecri ve ilk olarak hemen ne kuruldu? İstiklal mahkemeleri kuruldu. Ankara'da kuruldu. Peki Şark'ta kurulsaydı niye Ankara'da kuruldu? Ankara'da neden kuruldu? Soru işareti. Aslında temizlik bütün Türkiye'ye yayıldı. Bütün Türkiye'ye yayıldı. Belki devrimlerin önü açıldı. Bunu İsmet İnönü'nün buradaki tavrı, tarzı, hareketi getirdiği nokta çok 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 önemlidir. Çünkü Lozan'da İsmet İnönü bir takım sözleri verdi. Bakın Lozan'da alınabilecek olan Musul geri bırakıldı. Musul ne zaman elden çıktı? Bu hadise dolayısıyla gitti. Acaba İngilizler destek vermedi mi? Veriyoruz dediler, sonra vermedi mi? İnönü'nün safına mı geçti? Vur dedi ve Musul'u, Kerkük'ü, Süleymaniye'yi aldı mı? Evet, uzak ihtimal değil. Niye alamadık? Neden gitti? Birdenbire hemen bunun peşinden. Neden çözüldü iş? Ve çok önemli bir noktaydı burası. İngilizler bir taşla üç beş kuş vurdular. Bizim demokrasi şeyimiz o anda gelişecekken demokrasiye müthiş bir darbe indirildi. Ve C H P'nin, İnönü'nün kaç yıllık tek parti hükümetinin önü açıldı. Bu hareketle önü açıldı.
Başka istiklal mahkemeleriyle din adamlarının niceleri hiç olayla aslı astarı olmayanlar asıldı, idam edildi. İdam edildi pek çok noktada. Bakın aynı İnönü Tunceli'de, Dersim'de de ne katliama sebep oldu? Büyük katliama sebep oldu. Aynı nokta. Burada da aynı. İşte bütün bunları Alevi Sünni yerine göre düşmanlığı pekiştirmek, Türk-Kürt düşmanlığını yerleştirmek için bir İngiliz oyunudur. Bir İngiliz oyunudur. Aslında yani Şeyh Said'in bu noktada durumu, duruşu önemli. Evet, bir isyana da sebep oldu mu? Oldu. Bu noktada başını da verdi mi? Verdi. Ama bugün bakın şimdi bunun öldürülüş sebebinde de görüyoruz biz arkadaşlar. Ne için olduğunu onu gayet şey olarak görüyoruz aslında ee, şey meselesinde Şeyh Said'in neden öldürüldüğü anlatılırken bakın hatta e, şeyin kapatılması, partinin kapatılması, İstiklal e, mahkemeleri kuruldu. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılırken bakın gerekçeyi söylüyorum size. Fırka efkar ve itikadatı itikadatı diniyeye hürmetkardır. Bu fırka fikirlere, fikirlere ve dini akaide, dine hürmetkardır. Peki bugün dine hürmet göstermek anayasamızın gerekçesi içerisinde değil mi? Aynı nokta halife, halife Cumhuriyet de orada durdu bırakmıştı. Halifeliği o zaman ihanet içinde miydi? Yani bazı hadiseleri artık değerlendirirken daha sağduyulu değerlendirmeli, daha birliğimizi, bütünlüğümüzü doğusuyla, batısıyla, güneyiyle, kuzeyiyle, Lazıyla, Çergesiyle, Kürdüyle, Arabıyla bizim birliğimizi, dirliğimizi, muhabbetimizi sağlam kılmak durumundayız. Bir, Yahudinin gelişine ve üzerimize doğru yürüyüşüne bakın. İki, Türkiye'de şu partilerde, parti içinde dahi birbirine tahammül edemeyen insanların haline bakın. Tehlikeli bir gidiş. Tehlikeli bir gidiş. İkinci yüzyıla girdiğimizde şu insanlarımızı üzüyor. Birlik ve beraberlik bekleyenleri sükutu hayale uğratıyor. Onun için ben hadisenin daha sağduyulu değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkese hakkı olanı söylenmesi ve hatasının ifade edilmesi, bugün artık haindi, alçaktı, şerefsizdi gibi ifadelerinden uzak durulması düşüncesindeyim sevgili dostlar. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum.